Merhaba, sizlerle ışığın doğrusal olarak yayıldığını bir deney ile göstermeye çalışacağız. Bunun için iki adet özdeş karton, el feneri ve saplı ekran kullanacağız.
Let's drill a hole in the middle of the cardboard.
Put the cardboards in front of the screen. Make sure the holes are on the same line.
Light the lantern and let the light through the holes.
We observe that the light falls on screen point-wise.
Let's do the experiment without the holes are on the same line.
We can see that the light can't approach on the screen.
Deneyimizde de gözlemlediğimiz gibi delikler aynı hizada olduğunda ışık ekran üzerine düştü. Fakat delikler aynı hizada olmadığında ışığı göremedik. Böylece ışığın doğrusal olarak yayıldığını ve bükülerek deliklerin arasından geçemediği sonucuna ulaşmış olduk.